Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E-Devlet üzerinden sosyal yardım başvurusunu nasıl yapabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. E-Devlet sistemine yeni eklenen bir özellik arkadaşlar bu. Kaymakamlıklarda bulunan sosyal yardım ve dayanışma vakıflarındaki başvuruları buradan yapabiliyorsunuz. Yani kaymakamlık yardım başvuruları kısaca arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. E-Devlet şifremizi ve TC kimlik numaramızı yazdıktan sonra sisteme giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Daha önce E-Devlet şifresi almadıysanız ya da şifrenizi unuttuysanız kanalımızda PTT'ye postaneye gitmeden nasıl E-Devlet şifresi alınır? Bunu anlatan bir video mevcut. İzleyerek alabilirsiniz. Evet, sisteme giriş yaptığımızda merhaba size nasıl yardım edebilirim alanını görebiliyorsunuz. Telefonla da girdiyseniz bu alanı görebilirsiniz zaten. Buraya sosyal yardım yazıyorsunuz. Sosyal yardım başvuru hizmetleri, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Buraya tıklıyorum. Başvuru şartlarımızı buradan görüntüleyebiliyoruz. Şu alana tıkladığımızda adresinin yurt dışında olması, adres gizliliği kararının olması, 18 yaşından küçük olması, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaması ve son 15 gün içerisinde haneden herhangi birine sosyal yardım başvurusu da bulunulması durumunda başvuru değerlendirmeye alınmıyor arkadaşlar. Bu şartları sağlamamanız gerekiyor. Bunlardan herhangi biri sizin için geçerliyse başvurunuz kabul edilmeyecektir. Evet, buradan yeni başvuru alanına tıklıyorum. Aşağıya doğru indiğimde burada aydınlatma metni, hesap bilgileri gibi alanlar karşımıza çıkıyor. Buraları bir göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan yukarıdan kişisel verileri temini ile ilişkin izni vermemiz gerekiyor. Şuradaki kutucuğu işaretliyoruz. Aşağıya doğru indim tekrardan. Burada da yine kabul ve beyan ediyorum bölümünü işaretliyoruz ve başvuru bölümüne tıklıyoruz. Bu alanda kişisel bilgileriniz, cep telefonu numaranız ve resmi ikamet adresiniz gözüküyor. Bunları tekrar bir göz geçiriyorsunuz. Yanlışlık varsa bu bilgilerinizi düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Cep telefonuna manuel müdahale de bulunabiliyorsunuz. Adres kısmına bulunamıyorsunuz. Adresinizde bir hata varsa zaten nüfustaki sistemde gözüken adrestir bu. Nüfus sisteminden değiştirmeniz gerekiyor. Nüfus müdürlüklerine uğramanız gerekiyor. Bilgilerimizi kontrol ettik. Devam et bölümüne bastık. Burada herhangi bir geliriniz var mı diyor. Herhangi bir geliriniz var mı? Varsa evet, yoksa hayır'ı tıklıyorsunuz. Sosyal yardım alıyor musunuz diyor. Yine aynı şekilde evet ya da hayır'ı tıklıyorsunuz. Devletten ya da herhangi bir yerden aldığınız bir sosyal yardım var mı? Kirada mı oturuyorsunuz? Evet, hayır. Kendi evinizse hayır. Kiradaysa evet'i tıklıyorsunuz. Evet'i tıkladığınızda aylık kira giderinizi soruyor arkadaşlar. Buradan manuel olarak bu kira giderini yazıyorsunuz. Kendiniz hariç yaşadığınız adreste bulunan kişi sayısı, yani ikametinizde bulunan kişi sayısını soruyor. Çocuğunuz olur, eşiniz olur sizin haricinizde. İki çocuk bir de eşiniz varsa mesela 3 kişi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada hemen aşağı kısımda kendinizin haricinde yaşayan kişileri tek tek girmeniz gerekiyor. Mesela 1117 örneğini vermiş burada. TC'sini girdim. Ahmet, Mehmet.
Telefon numarasını yazıyorsunuz başında 0 olmadan. Daha sonra bir işte çalışıyor mu diye soruyor. Çalışıyorsa evet'i giriyorsunuz, çalışmıyorsa hayır'ı. Sonra gelip buradan ekleye basmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi demin eklediğim kişi burada gözüküyor arkadaşlar. Buradan yine silebilirsiniz eğer bir bilgilerde hata varsa. Bu şekilde ailenizde yaşayan herkesi tek tek ekle ekle yaparak bilgilerini girmeniz gerekiyor. Bu alanı da geçtik. Yaşadığınız adreste oturanların toplam aylık gelirini soruyor. Kaç kişi yaşıyorsa bunların sigortalı olanların arkadaşlar toplam aylık gelirini buraya yazıyorsun. Aşağı indim. Herhangi bir birikiminiz var mı diyor. Evet seçerseniz burada zaten seçenekler çıkıyor. Altın, mevduat, gayrimenkul, araba, araç vesaire bunu soruyor arkadaşlar. Araba ve evde birikim olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Hayır tıklarsanız bir şey sormuyor zaten. Yaşadığınız adreste herhangi bir engellilik durumu yaşayan birey var mı? Yine burada evet ya da hayır seçeneklerini tıklamanız gerekiyor. Yaşadığınız adreste hali hazırda zorunlu askerlik hizmetini yerine getiren bir birey var mı diyor. Askerde olan bir hane halkı varsa buradan evet'i tıklamanız gerekiyor. Yoksa zaten hayır'ı tıklayacaksınız. Burada yedek subay, astsubay hariç diyor arkadaşlar. Yedek subay ya da yedek astsubay olarak görev yapan varsa yine hayır'ı seçmeniz gerekiyor. Yaşadığınız adreste 65 yaş üzeri birey var mı diye soruyor. Bunu tıklıyorsunuz evetse, hayırsa hayır'ı tıklıyorsunuz. Yaşadığınız adreste eğitim gören çocuk var mı diyor arkadaşlar. İlkokul, ortaokul, liseyi soruyor. Ona göre size uygun olanı işaretliyorsunuz. Yaşadığınız adreste 72 aylık çocuk var mı diyor. En fazla 72 aylık olan bir çocuk var mı? Yani 6 yaşına kadar herhangi bir çocuk varsa evde yaşayan, sizinle birlikte ikamet eden 6 yaşı da dahil evet işaretleyeceksiniz. Yoksa hayır işaretliyorsunuz. Aşağı indiğimiz zaman yaşadığınız adreste öksüz yetim çocuk var mı diyor arkadaşlar. Burada da yine öksüz ve yetim, babasını kaybetmiş ya da annesini kaybetmiş bir çocuğunuz varsa buradan yine evet ya da hayır seçeceksiniz. Yaşadığınız adreste ikiz üçüz doğum yapmış birey var mı? İkiz üçüz doğum yapmış birey varsa evet, yoksa hayır seçeceksiniz. Yaşadığınız adreste kronik rahatsızlıkları olan birine ya da birkaçına sahip birey var mı diye soruyor. Burada da işte kronik rahatsızlıklara örnek vermiş. Tüberküloz, SSP gibi kronik rahatsızlıkları olan bireyler var mı diyor arkadaşlar. Buradan da evet ya da hayırı seçeceksiniz. Yaşadığınız adreste sağlık güvencesi olmayan birey var mı? Burada yani sizin SSK'nız olur ve bu SSK'dan yararlanamayan insanlar da olabilir aile bireyleri içerisinde. Bunlardan biri varsa evet'i, yoksa hayırı seçeceksiniz. Yaşadığınız adreste resmi nikahlı eş vefat etmiş bir kadın var mı diye soruyor. Yine varsa evet'i, yoksa hayırı seçeceksiniz. Buraya ihtiyaç ve taleplerinizi açıklayınız diyor. Nakdi yardım olabilir ya da aynı yardım olabilir. Aynı yardım dediğimiz nedir? Evinizin çatısı akıyordur ya da eviniz çok eskidir, tadilat yapılması gerekiyordur. Ya da işte çocuğunuzun bilgisayara ihtiyacı vardır ya da evinizde bir ısıtma aleti yoktur.
Burada detaylıca kaymakamlıktan yardımda bulunabileceğiniz her şeyi talep edebilirsiniz. Gıda yardımı da talep edebilirsiniz. Giyim yardımı da ya da bir elektronik cihaza ihtiyacınız vardır. Bunları detaylıca yazacaksınız arkadaşlar ve devam butonuna basacağız. Devam bölümüne bastığımızda bilgilerimizin olduğu bir alan geliyor. Hemen aşağıya iniyoruz en alta arkadaşlar. Şuradaki kutucuk işaretli olması gerekiyor ve başvura bastığımızda başvurumuz tamamlanmış oluyor. Yine başvurumuzu sorgularken sosyal yardım yazıyoruz arkadaşlar. Sosyal yardım yazıyoruz. Yine tekrar sosyal yardım başvurusu bölümüne geliyoruz. Tabii biz şu anda başvuru yapmadık. Size göstermek amaçlı yaptık arkadaşlar. Şu alanda başvurunuz bulunmamaktadır diyor. Sizin artık burada başvurunuz bulunacak arkadaşlar ve başvuru durumunuzu da buradan takip edebileceksiniz. Zaten kaymakamlıktan da size ulaşılacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sosyal yardım başvurularını bu şekilde yapabiliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.